Evet, promo paketlerinde on K'lıkla başlayalım. on coin'likle başlayalım. on K'lık. on K'lık geliyor. Promo da geliyor. Değil promo. Promo mu? Değil mi? Ne oğlum bu? E oha çift ok. Yak ya Toti'ymiş oğlum, ben niye böyleyim ya? <laughs> Ya niye böyleyim? Vallahi bak kendimi atacağım artık. Yemin ediyorum öldüreceğim kendimi. Bak promo okuyamıyorum. Toti okuyamıyorum. Hiçbir şey okuyamıyorum. Bak kendimi yerden yere vuracağım bak. Yemin ediyorum bak kendimi yerden yere vurabilirim bak en sonunda. Gel o gel gel. Hop. Gene Bonucci geliyor. Hop Portekiz. Hop sağ bek. Hova! Babuş geldi. Babuşingo. Babuşingo. Babuşingo musun be? Severiz. Böyle de severiz. Böyle de severiz. Her türlü severiz. Biz hep severiz. Bizim kalbimiz açık. Kalp gözümüz mük. Cancelo. Eee kardeş. Bir tane de şimdi normal paketten ikon çekmem var bence. Böylelikle de her şeyi eşitlemiş oluruz. Buna da kalbim kırık. Akan, Akanji, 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 Makanji. Güzel, otuz coin'lik paketten gerçekten promo geliyormuş. Buna inandım şu an. Kerem ve yoldaşlar. Yoldaşlar. Dertli. Hey dostum geldi. İkonda ben de varım diyor. İkonda ben de varım diyor. İkonda ben de varım diyor. Nice. Buradan da promo çekiyoruz. Yavaş. Çek, midem bulanmasın. Dikkat ediyoruz böyle şeylere. Midemiz bulanırsa sıkıntı olabilir. Neyse, saçmalamaya başladık yine. İkonda ben de varım diyor Martens. Da varım diyorsa o kendi bileceği iş. Bir şey diyemem şimdi. Adamlar resmen çalışmasını yapmış bunun ya. seksen iki artı hadi abi. Hop promo geldi. Hay Centurion. Yo, ne oluyor lan? Yo güzel. Kiralığı vardı, şimdi de kendisi geldi bebiş. Hoş geldin. Promo geliyor. Oğlum yemin ediyorum hangi promo olduğunu bir tek bir tek bunu anlayamıyorum galiba. Süper. Yani yapacak bir şey yok. Hayat. Evet seksen üç artı ya değil uyucu paketi.
Aa, Eder Militao geldi bu sefer. Yok tamam, Gabriel'miş. Neyse, bu kadar şok fazla. Bir anda beş paketten iki tane promo çekince böyle şok şaşırdım. Şok şaşırıyorum böyle şeylere. Bilirsiniz. Şok şaşırırım. Evet, ikon oyuncumuz. Bakalım. İkonumuz. Kim ikonumuz? Kim o? O kim? Hayır. Hayır. <laughs> Sanchez de bari. Sanchez, Sanchez. Hayır abi ya. Mbappe. Klosterman. Yine Klosterman'da seksen beş artı geliyor. Bir tane daha. Uuu. Artık bir şey demiyorum Sukecim yani gerçekten. Sen hesabını bir sil. Yeni bir kadro kur kendine. Ama bu seneden sonra yap onu bence ama tabii şimdi A yedi altı altı yedi ay kim dayanacak abi? Cross'u seçtik abi. <laughs> Yapıştır. No. Trento. Bronze geldi. Barcelona'dan. Tek walkout. Fark etmez. Sen balık balık çekme abi. İstemiyoruz biz. Gerçekten beni bunaltıyorsunuz şu an. Yapmayın böyle şeyler. Evet görelim. Evet görelim. Dün promolar atıyordun. Bugün hep bronz atıyorsun. Ya Kevin Trippier attı. Bu sefer seksen beş attı. O da kopya. Bu sen de kopyasın. Hepiniz kopyasınız oğlum. Akıllı olun bak. Akıllı olun. Üyo. Bu ne oğlum ya? Evet seksen üç on gördük. Abi bir tanesini bir tanesini yanlış atıyorsun. Yo Henry. Henry. Evet yani ekstra hesap ama P C'de galiba. Evet görelim bakalım. Boş geldi. Teşekkürler yine iyi. Bu hesap hiçbir şey atmıyor. Bu hesap bir de bizim yüz K F P çektiğimiz hesap. Völler oynar abi. Biraz ağır kalabilir ama oynar. Şu ana kadar bu hesaba hiçbir şey atmadı. Bu sefer başarabiliyor mu otuz coin'lik paket? Başaramıyor. Yine yeniden patlak lastik tekerleği gibi Thiago Silva aldı. Harika. Harika, tek kelime harika. Gerçekten böyle. Bu hesaba otuz coin'lik paketin verebileceği hiçbir şey yok. Görelim abi, hemen altın paketten başlayalım.
Bunu geçtik hemen. Hemen geçtik. Nadir altın gümüş hadi abisi. Hadi bu takım oynanabilir bir oyuncu at artık oyun. Tamam bu değil ama. Bunu da geçtim. Direkt aldım hemen. Totim Valverde çektim. Yavaş artık yavaş. Yavaş artık ya. Yeter ya. Luis Alberto kopya olabilir. Totimimiz yok, dönemem. Abi istediğini yap ya. Neyse. Nadir oyuncu paketi görelim abi. Bu da boş geçti. Totim falan belki bir sallasan güzel olurdu. Koulibaly. Koulibaly. Evet, seksen üç on önemli bizim için. Alo Bayram. Bir de hero atmış arkaya. Yerim seni sosis. Evet seksen üç onumuzu görelim abi. Devam. Boşalttı. Kobel neden seksen yedi sorusu tekrar akıllara geldi. Çok merak ediyoruz gerçekten. Evet, çift Volkan bir de arkaya Mbappe. Mbappe atamaz. İkinci kim geliyor? Harry Kane. Harry, Harry Kane. Bir de Doku atmış arkaya. Evet iki seksen beş. Haydi iki seksen beş. Abi seksen beş. Tonali. Güzel. seksen altı seksen beş Wirtz ve Tonali geldi ilkinden. İkinci seksen beş ikiyi görelim. Hapma. Ofe. Aha Messi. Da Dybala'ymış. bir seksen altı bir seksen beşte bitirdik. Oo, gene geldi başımızın belası. Tisiganko.